Çocuk yerde oyuncaklarıyla oynuyor, oda darmadağınık. Kitaplar, kıyafetler ve oyuncaklar etrafa saçılmış. Anne kapıda duruyor, hafif endişeli bir yüz ifadesiyle "Yavrum, odanı topla, çok dağılmış" diyor. Çocuk gözlerini devirmeden önce iç çeker ve "Hayır anne, odayı toplamak çok sıkıcı" diyerek oyun oynamaya devam eder. Bir tişört hafifçe kıpırdayarak üzgün bir şekilde "Ben artık dolaba dönmek istiyorum" diyor. Diğer kıyafetler sallanarak onaylıyor. Oyuncak ayıcık kollarını hafifçe kaldırarak "Biz de oyuncak sepetine girmek istiyoruz" diyor. Tüm diğer oyuncaklar mutsuz görünüyor. Günler geçiyor, oda daha da dağınıklaşıyor, kıyafetler ve oyuncaklar çoğalıyor ama çocuk hala oyun oynuyor. Anne müjdeyi veriyor, hafifçe gülümseyerek "Yarın arkadaşların sana gelecek" diyor. Çocuğun yüzü bir anda heyecanla değişiyor. Çocuk şaşkınlık içinde odasına bakıyor, gözleri büyüyor, şaşkın bir şekilde başını iki yana çevirerek odanın dağınıklığını inceliyor. Çocuk panikle odayı toparlamaya başlıyor, hızla oyuncakları toplamaya, kıyafetleri katlamaya başlıyor. Hızlı hareketlerle her şeyi düzene sokuyor. Kıyafetler dolaba geri dönüyor, kıyafetler mutlu bir şekilde dolaba katlanarak yerleşiyor. Tişört hafifçe esniyor ve rahatladığını gösteriyor. Oyuncaklar oyuncak sepetine giriyor, oyuncak ayıcık ve diğer oyuncaklar sevinçle oyuncak sepetine atlıyor, hafifçe sallanarak yerleşiyorlar. Çocuk kitapları dikkatlice kitaplığa koyuyor, kitapların dizildiği raf artık çok daha düzenli görünüyor. Son kitap yerine kayarak giriyor, çocuk derin bir nefes alıyor ve temiz odasına memnuniyetle bakıyor. Arkadaşlar kapıda. Kapı zili çalıyor, çocuk heyecanla kapıyı açıyor, arkadaşları neşeyle kapının önünde bekliyor. Arkadaşları içeri giriyor, herkes mutlu bir şekilde gülüyor. Çocuk içinden "Odamı toplarsam her şey daha güzel oluyor" diye düşünüyor.